Peri ben de buradayım. Beyefendiler de geldiler. Tamam artık biraz abartmıyor musun?
Meryem, tekrar tekrar aynı şeyleri konuşmaktan gerçekten çok sıkıldım. Ne diyorsam o, lütfen.
Tamam. Ben sustum, bir şey söylemiyorum. Tamam.
Çağla, ee, benim bir saatlik bir işim var. Çıkıp geleceğim ama Devrim'le zaten babaannesi içerideler. Bir şeyler olur, bir şey isterler. Onlara yardımcı ol, tamam mı?
Ben işlerimi bitirdim zaten Peri Hanım. Merak etmeyin. Asla başlarından ayrılmam.
Tamam. Ee, merhaba, kolay gelsin. Bugün Sarp Bey geldi mi acaba?
Sarp Bey bugün gelmedi efendim.
Tamam, sağ ol, kolay gelsin.
Ee, Peri Hanım. Ben zor erkeğimdir, öyle beni her yerde bulamazsın. Hadi güzelim, şimdi ara sen de.
Alo, Çağla. Kızım ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok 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 hiç kötü bir şey yok Peri Hanım. Özür dilerim Peri Hanım. Siz kapıdan ayrılmayın deyince ayrılamıyorum ben.
Tamam hayatım, bir şey yok. Söyle, ne oldu?
Ee, bebek bezi almayı unutmuşum da eğer yakında bir yerde varsa siz alabilir misiniz diyecektim. Kusura bakmayın ne olur.
Ay tamam, sorun yok, hallederim ben, tamam. Sarp,
Peri?
böyle karşılaşmamıza şaşırdım. Aslında ben seni özür dilemek için aramıştım ama tabii açmadı.
Ya çok özür dilerim. Ben telefonumu hep yanımda bulundurmuyorum.
O kadar haklısın ki yani. Ben de olsam ben de açmazdım. Bu arada biz Devrim'i bulduk.
Ee, okudum gazetede. Çok sevindim.
Senin şu gazete olaylarını tabii. Ee, gerçekten çok özür dilerim. Ben o gün çok üzgün bir günümdeydim.
Olabilir Peri, gerçekten çok üzgündün. Ve karşında sana boş umutlar veren bir soytarı olduğunu düşündün. Çünkü inanmaya hazır değildin.
Şimdi hazırım.
Ama şimdi benim söyleyecek bir şeyim yok. Seni gördüğüme çok sevindim.
Ee, bu arada ben gerçekten özrümde samimiyim. Tekrar kusura bakma ne olur.
Bir şey mi oldu?
Senin benden istediğin bir şey mi var? Öyle değil mi? Sadece af dilemek değil amacın. Bir şey merak ettin, öğrenmek istedin ve benim bir kehanette bulunup sana bunu söyleyebileceğimi düşünüyorsun. Değil mi? Peri, ben medyum değilim. Senin aramızda bir yakınlık vardı. O yakınlıktan da doğan bir enerji. O yüzden de ben bir şeyler hissettim. Hissettiklerimi de önüne hiçbir filtre koymadan kalbimden geldiği gibi seninle paylaştım. İşte tam o esnada biraz kırıldım tabii. Sana.
Yani
Ve doğal olarak da o enerji yok olup gitti.
gerçekten keşke böyle bir kabalık etmeseydim, kalbini kırmasaydım ama... E, görüşürüz.
Peri, devrime kavuştun ama hala onun tehlikede olduğunu düşünüyorsun değil mi? Haklısın. Hala etrafında büyük tehlikeler var. Hatta biri burnunun dibinde. Ve kapalı kapılar ardında gizlenen bir şeyler var. Sanki böyle elini uzatsan yakalayacakmışsın, bulacakmışsın gibi ama gizlemişler işte. O yüzden de eğer iyice ararsan, kapıların ardına dikkatlice bakarsan onu bulacaksın. Güzel kardeşim.
Ay ne güzel geliyor sesin.
E işler öyle yolunda gidince ben de keyifleniyorum. Hala yerinde mi mal?
Aynen öyle.
Giriş kapısında da kontrol ettirdim ya ben bunu. Daha kaç kere kontrol ettireceğim?
Yavuz Bey, bize gelen talimat böyle.
Hah, bak hatta malın sahibi de geldi.
E güzel, görüşürüz.
Bir limonata alabilir miyim?
Hemen getiriyorum efendim.
Ee, nasıl durumlar? Harika. O zaman artık arkamıza yaslanıp muhteşem finali bekleyebiliriz.
Ee, neymiş o muhteşem final? Söyle bakalım, ne ayaksın sen?